Dostlar merhaba. Kısa yoldan para katlama videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bir parça rock, bir parça eme düze çevirmeye çalışacağız. Bu takılar bende vardı. Bunlara bir para ödeyip almadım. Rock'un şu anda piyasası 90 M ile 1 GB arasında. Eme'lerde 10 M ile 15 M civarında olması lazım. Rock'u minimum 90 M'den hesaplarsak 270 M, 370 M, 60 M de Shadow Piece 430 M yapar. 430 M maliyeti. Ben birisinin chatte 7.5 GB'den alınır dediğini gördüm. 8 GB'den satarsak ortalama 2 kata yakın bir karı var. Rock için Shadow Piece kullanacağım ama EME için kullanmayacağım. Bunun sadece maliyeti benim için 1 GB olacak. Eğer geçerse minimum 2 GB'ye satarsam %100 kar elde etmiş olacağız. Aynı şekilde Rock'la geçerse Rock'un maliyeti biraz daha fazla ama kar marjı ve satışı daha kolay EME'ye göre. Bakalım şöyle bir tane kırmızı kutu kırdıracağım. Bakalım buradan şansımızın nasıl olduğunu anlayabiliriz. Evet, çok kötü. <laughs> Bakalım burada kötü diye takıyı çevirirken de kötü olacak diye bir şey yok. Umarım yani en kötü ya eme bile geçerse ya maliyetimizi, zararımızı kurtarır diyebilirim. Ama Rock'la ikisi birden geçerse gerçekten çok güzel bir kar olacak. Bakalım. Çok bir şey yapmayacağız. Bir totemi yok. Koy takıları. Koy GB'yi. 5 tane bundan. 50 tane bundan. Confirm, combine. Bu kadar abi. Yani olay bu yani abi. Fanteziye gerek yok. Şu an bu geçmese bile zaten fazlasıyla paramızı katlamış bulunduk. Yandı. Çok da önemli değil. Biz Rock'umuzu aldık. Gerisi bizi ilgilendirmez. Rock'lar bende vardı. 1 GB artı Shadow Piece'e 60M verdim. 160M. Ya benim için maliyeti 160M. Ama siz maksimumdan Rock'u 1 GB'den aldığınızı varsayarsak 3 tane Rock 3 GB, 1 GB 4 GB, Shadow Piece 60M 460M. Hemen bir kamp sıfıra geçelim. Dediğim gibi ben 750M'den alınır diye float atanı gördüm. Şu anda pazarda var mı yok mu tam bilmiyorum. Çok talep gören bir yüzük olduğu için olmayabilir. Şöyle bir bakalım.
Evet. Yani artı sıfırı var. Özür dilerim. Old takısı var. 98 M'e koyulmuş. Yani 90 M falan bulunur diye düşünüyorum. Ama görüldüğü üzere düz olarak hiç yok. Ya ben 8 ve 8.5 GB arasında satacağımı düşünüyorum. Sizin elinizde hiç ROK yoksa tamamen pazardan çekecekseniz ortalama 450-460 M civarında bir maliyeti var. 8 GB'ye satarsanız da size 3.5 GB bir kar bırakacak. Tabii bu yatırım tavsiyesi değildir. Yani tamamen siz kendiniz kararınızı kendiniz verin. Takılar bende olduğu için yansa bile benim için çok bir zararı olmayacaktı. Yani böyle kısadan bir para katlama videosu olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seride görüşmek üzere.